İkinci Abdülhamit meraklı bir padişahtı. Kitap okumayı da çok severdi. Geceleri yattığında başucunda bir görevli ona roman okurdu. Özellikle de polisiye romanları da çok seviyor İkinci. Abdülhamit. Bununla ilgili bir bilgi vereceksin bize. Oldukça ilginç bir bilgi. Bunu senden dinleyelim.
Evet, şimdi bu meraklı bir insan ve aynı zamanda da tabii ki mesela bir günü çok yoğun geçiyor padişahın.
Hı hı.
Öyle olunca da tabii ki yattığında biraz kafasını dinlemek veya kafasındaki o yoğunlukları dağıtmak için polisiye romanlar okutmayı tercih ediyor.
Hı hı.
Mesela işte Esvapçıbaşı İsmet Bey ona okutur genellikle şeyleri, romanları ve o arada tabii ki uykusu geldiği zaman da kafi diyor ve oradan sonra da roman okumayı bırakıyor İsmet Bey.
Hı.
Şimdi tabii ki çok değişik konular bu anlamda o romanlarda söz konusu olabiliyor.
Evet.
Bir İngiliz yazarın polisiye romanını okuyor mesela İsmet Bey. Orada bir gelişme çok dikkatini çekiyor. Şimdi polisiye roman olduğu için bir bilgi verilmiş. Şimdi o bilgi şöyle. Böyle canilerin, kanlı katillerin baş parmakları uzun olurmuş.
Hı.
Hatta o kadar uzun ki şu işaret parmağının boğumundan daha ileriye doğru gidermiş. Yani daha uzun.
Yani parmak şuraya kadar uzanıyor.
Evet, oraya kadar uzanıyor veya geçebiliyor.
Canilerin baş parmağı.
Canilerin, evet. Şimdi romanda böyle bir bilgi alınca tabii ki dedin ya meraklı bir insan.
Hı hı.
Gerçekten meraklı. Yani dolayısıyla acaba bu doğru mu değil mi? Bir anda şeye kapılıyor. Yani bunu öğrenmem lazım <laughs> şeklinde.
Hı hı. İspat etmeye çalışıyor aslında.
Evet, ispat etmeye ve ertesi gün hemen emir veriyor. İşte o dönemde <laughs> cezaevlerinde yatan özellikle ağır cinayet işlemiş ne kadar suçlu varsa ellerinin resimleri çekilsin ve bana getirilsin şeklinde.
Hı hı.
Nitekim bu yapılıyor ve bir süre sonra resimler karşısına geldiğinde şöyle bir tespiti var. Gerçekten de doğruymuş diyor.
Hı.
Yani o kanlı katillerin baş parmakları daha uzun olduğunu tespit etmiş oluyor. Ve <clears throat> diğer taraftan da aslında şöyle bir tespit daha yapıyor. Bir baktım ki diyor kimsenin eli diğerine benzemiyor.
Hı.
Yani sonrasından işte parmak izi çıkacak.
Hı hı.
Demek kriminoloji ilmi, parmak izlerine göre suçluların bulunması gibi birçok şey ortaya çıkacak.
İlerleyecek, evet.
Bir nevi bunu ülkemizde ilk defa böyle <laughs> keşfetmiş bir insan <laughs> olarak da düşünebiliriz Abdülhamid'i.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle ilginç bir detay işte. Yani O gündelik hayatın akışından çok farklı bir noktada bir konuyu merak etmesi, onunla ilgili araştırma yaptırması ve o fotoğrafları bizzat kendisinin gözlemlemesi bu padişahın ilginç yönlerinden biridir. İşin enteresan tarafı o resimler bugün Yıldız albümünde mevcut hala. Duruyor yani.
Onları görmek lazım.
<laughs> Evet.
Hakikaten ben de çok merak ettim.
O hala mevcut yani.
Evet. Peki verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.